Herkese selamlar arkadaşlar. Sanıyorum ki bütün kripto para takipçileri üç kuruş bitcoin olan, beş kuruş altcoin olan herkes sabahtan beri ya tırnaklarını yiyor ya da böyle heyecanla bitcoin izliyor. Markette büyük bir hareketlik görünce böyle hızlıca bir video çekme ihtiyacı duydum. Hani ne bekliyoruz, ne olabilir, neler bitebilir. Ee, çok da vaktim yok. Hızlıca bir analiz aradan çıkartıp tüymeyi planlıyorum arkadaşlar. Onun için biraz özensiz olabilir, kusura bakmayın. Öncelikle bitcoin grafiğini açtık. Ee, bir önceki videoda ne dedik? on iki bin altmış bu bölge bizim önemli direnç bölgemiz. Şimdi bu bölgeye kadar yaklaştık. Ben R S I'ye baktığımda R S I halen overbought olmamış. Bu R S I'ın fiyat yükselirken çok fazla yukarı çıkmamasını ben bullish buluyorum. Yani fiyat çok sert bir şekilde yukarı giderken R S I çok fazla tepelere gelmediyse, çok fazla şişmediyse yükselişin devam edebileceğinin bir göstergesidir bende. Şimdi on iki bin ilk direncimiz. Bu direnci geçersek on iki bin dört yüz, zaten bu herkesin bildiği konular. E, onun dışında bu bölgelerin aşılması e, bizi nereye götürecek? Her zaman söylediğim gibi hedef on dört bin gözüküyor eğer bu bölgeler aşılırsa. E, şimdi tabii ne olup ne, ne biteceğini bilemediğimiz için burada önemli olan konu altcoin'ler. Yani Bitcoin çıkabilir, e, düzeltme yapabilir, haftalar sonra on dört bine gidebilir. Bu çok önemli değil ama paranın aslını Bitcoin altcoin'lerden kazandığımız ve altcoin'lerin çok düştüğü için altcoin'lerle alakalı bir yorum yapmak istiyorum. E, bakınız bu dominans grafiği gayet simetrik bir şekilde çizdik. elli yedi desteğimizde. E, bakın altmış iki bölgesi de eski desteğimiz. Şu bölgelerden görüyorsunuz desteğin nasıl çalıştığını. Eski direncimiz. Yani burası çok önemli bir bölge. E, dominans grafiğinde şuraya geleceğiz. E, altmış üç bölgesine kadar gelirsek altlar biraz daha düşebilir arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. E, şu ortamda eğer Bitcoin rallimsi bir yükselişe çıktıysa, altcoin'lere eze eze yukarı çıkıyorsa düşüşlerde lütfen altcoin almamaya gayret edin. Hani dolarla işlem yapıyorsanız e, dolarla altcoin belki alınabilir stoplu şekilde. E, ama Bitcoin'le trade ediyorsanız elinizdeki Bitcoin'leri, altcoin'leri harcamayın. Lütfen altcoin'lerin dönüşünü bekleyin. Bunu da mesela nasıl anlarsınız? E, dominans grafiğine bakın. Tamam mı? B T C nokta D olarak arattığınızda bulabilirsiniz. E, bu dominans grafiğine geldiğinizde e, artık buralara mı gelir, şuralara mı gelir? Ve Bitcoin sabit gittiği durumda, yani böyle çok az hareket ediyor. Çünkü Bitcoin arttığı zaman altcoin'lerde düşüş, dominansta yükseliş gerçekleşiyor. Ama Bitcoin stabil gittiği noktada dominans grafiğinde sert bir aşağı kırılım görürseniz o nokta paranın altlara akmaya başladığı noktadır. Yani bu böyle bir anda çat diye aşağı kırmaya başlarsa Bitcoin e, çok düşmemesi lazım yalnız. Bitcoin düşerken dominansın düşmesi çok normal. E, bu önemli bir sinyaldir altcoin'lere giriş için. E, benim tahminim altmış üç bölgesi en ideal bölge. Onun dışında dominansı izleyerek hareket etmek gerekiyor. Dolarla altcoin alma durumunda nasıl bir işlem yaparız? Bakın elinizde dolar varsa altcoin'in bu dolar grafiği. Bitcoin artsa da altcoin'ler düştüğü için altcoin'ler dolar yerinde çok güzel bölgelere geldi. E, beklentim olursa, e, beklentim demeyeyim de düşündüğüm şey gerçekleşirse Bitcoin güzel bir ralliye çıkıp on üç on dört K'lara gelir ve altcoin'leri yok ederse Ve siz kullanıcılar ve ben yatırımcılar, traderlar artık hepimiz e, altcoin'lerde parayı çarçur etmeden iradeli bir şekilde bekleyebilirsek e, bu işin sonunda altcoin'ler çöktükten sonra çok güzel bir yükseliş marjları verecek. Onun için altcoin alırken lütfen böyle trend çizgilerine dikkat edin. Benim gözüme algo çarptığı için bunu örnek verdim. Bakın bunun altına indiği an, altında mum kapattığı an bunu stop etmek gerekebilir. Ardından beklersiniz. Eğer dolarla trade ediyorsanız yeni fırsatları kovalarsınız. Dolayısıyla da altcoin'lerin dolar bazlı grafiklerini takip edin. Bitcoin alamayıp dolarda bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Üzülecek bir şey yok. Bitcoin yükselsin. Parayı altcoin'ler yüksek marjda yükselmeye başladığı zaman yapacağız. E, onun dışında hani genel olarak çok bir durum yok. Bitcoin'in hareketinin bitmesini bekleyin. Lütfen altcoin almak için aceleci davranmayın. E, bunun yanı sıra şöyle bir soru alıyordum ben, hani neden para kazanamıyorum, işlemlerimde neden hata yapıyorum? Bununla alakalı da şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, eğer yükselen trendde short işlem açıyorsanız, düşen trendde long işlem açıyorsanız e, işleminizin hatalı olması çok normal. Öncelikle teyitli bir trend bekleyin. Destek bölgelerine geldiği zaman e, fiyat yukarı doğru tepki veriyorsa yükselen bir trenddeyiz. Aşağı doğru giden bir trendde long kovalarsanız o stoplarınız çalışmaz ve analiziniz başarılı, başarısız olur. E, yani analiz bilip girdiğim işlemler neden hatalı, neden kaybediyorum diye en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Bir takipçim Telegram'dan yazdığı için ona yazdığım açıklamayı videoda da anlatmak istedim aslında. E, bakın buna dikkat edin. Teyitli bir trendimizin olmasına dikkat edin. Eğer yatay bir trenddeysek e, yatay trenddeki hareketleri gözlemleyin. yüzde ikilik yüzde üçlük marjlarla gerekirse al sat yapın. Ancak trend belirsizken e, işleme daha az girmeye dikkat edin ve trend teyitli bir işleminiz yoksa lütfen ters yönde işlem açmayın demek istiyorum. E, böyle kaşla göz arasında bir analiz yapmış olduk. E, şeye de bir bakalım, total market cap'e. E, yalnız total market cap'in yükselmemesi biraz sıkıntı. E, bunu da altcoin'lerin e, düşüşü Bitcoin'in yükselişinin dengelemesine bağlıyorum. Bitcoin güzel bir bölgeye atıyorum on iki bin sekiz yüz bölgelerine atar kendini on iki bin iki, on iki bin beş yüz, on iki bin sekiz yüz aralığında gider gelirse o noktada altcoin'ler bir e, pumplamaya başlayacaktır. Ondan sonra da market cap'te de bir yükseliş görebiliriz. E, Filcoin'e bakmak istiyorum. Çok takip edilen bir coin'di çünkü bu. E, Fil için şöyle bir beklentim var. E, çok hacimli ve hareketli olduğu için bunu paylaşıyorum. E, Ninja Traders'ta da paylaştım. Bakın şöyle bir olasılık söz konusu olabilir. E, şu bölge çift dip bölgesine denk gelir. E, böyle bir düşüş yaşanırsa. Hani fili şu bölgelerden alıp şu bölgelerden alıp şuraya stop yazmak kaydıyla e, burada da değerlendirilebilir. Şuradaki trend çizgisi takip edilip e, eğer trend çizgisi yukarı yönlü kırarsa da e, ya kırılım çizgisinde ya da retest bekleme, bekleyerek pozisyona giriş yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İşim gücüm var, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.